Merhaba arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Malkara Pazarı'ndan biraz fiyatları göstereceğim. Güncel fiyatlarımız.
Ne kadar burası? Burası 40 lira abla.
Hayırlı işler ablacığım.
Teşekkür ederim.
Nasıl, memnun musun işlerinden?
Memnunum.
Çok şükür.
Allah razı olsun Malkara'mıza 30 senedir ekmeğini yiyoruz.
Kolay gelsin ablacığım.
Memnunum. Teşekkür ederim.
Burada da yeşillikler var. Maydanozlar, yumurtalar, hepsi karışık. Semizotları da çıkmış. Hayırlı işler arkadaşım. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Memnun musun işlerinden? Kolay gelsin arkadaşım. Domatesler, salatalıklar, mantarlar.
Ne kadar güzel.
Kardeşim kolay gelsin. Burası da bizim çiçekçimizin sergisi. Cevizin kilosu 150'ymiş. Çiçeklerimiz böyle. Şarköy'den geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız? Biz deyiz. Nasıl çiçek satışlarınız, güzel mi? Çiçekleriniz çok güzel. Kolay gelsin kardeşim. Çok güzel çiçeklerimiz var. Burada cam tabaklar, kaseler. Kardeşim kolay gelsin. Burada tekstil ürünleri. Arkadaşım kolay gelsin. Hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Tekstil ürünlerimiz, pikeler, yorgan yüzleri, yatak çarşafları.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Kardeşim hayırlı işler. Hoş bulduk. Fiyatlarımız böyle. Malkara Pazarı bugün böyle arkadaşlar. Lahanalar çok güzel, mevsim sonu olmasına rağmen hala.
Tane 50.
Enginarlarımız çok tazeymiş. Fiyat ne kadar?
50 lira tane.
50 lira, çok güzel. Hayırlı işleriniz olsun.
Sağ olun. Ya onun için diyorum sana oğlum.
Muzlar.
Yerli çilek, yerli muz. Abla buyurun seçin efendim. Muzunuzu seçin. Harika muzlar. Abla çilekler bak kırmızı çadır yok.
Kardeşim kolay gelsin.
Kendi kırmızı.
Malkara Pazarı böyle arkadaşlar. Fiyatlarımız böyle. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Zeytin fiyatlarımız. Kardeşim kolay gelsin. Arkadaşım kolay gelsin.
Teşekkür ederim canım.
Hayırlı işler canım.
Sağ olasın. Kolay gelsin.
Buyurun, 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 buyurun. Buyurun.
Hayırlı işler.
Sağ olun. Buyurun bayanlar, buyurun, buyurun. Buyurun.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olun. Allah razı olsun. Domates 25, salata 40. Al. 50, 90.
Fiyatlarımız böyle. Malkara'da günlük fiyatlar bu şekilde.
Salata 40, domates 25, patlıcan 30.
Ev yapımı ürünler, şakşukalar, salçalar, turşular, ballar. Fiyatlarımız böyle. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler.
Kolay gelsin. Kardeşim kolay gelsin. Hayırlı işler. Nasıl gidiyor işlerin? Memnunsun.
Pek değil ama idare.
İdare eder. Fiyatlarımız böyle. Çilek 100, portakallar 50, elma 50.
Biber 40 lira.
Biber fiyatları 40 lira.
Hangisi acı, hangisi tatlı?
Bu tatlı acı.
Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olun. Evet, 20 lira patlıcan.
Burada da hurmalar var. Aziz kardeşim kolay gelsin.
Sağ olsun abla.
Nasıl? Memnun musun işinden? Memnun musun işinden?
Bereket versin, oluyor.
Davut. Domates 25 salkım.
Çek, çeksene bak, çilekçiye bak. Çek, çek. Çek. Çek beni kameracı. Nereye atıyorsun?
Macar gibi mango var.
Çek. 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 Çek bunu eksik kalmasın.
Kolay gelsin.
Çek. Çek. Buyur abla.
Burada da yeşilliklerimiz, limonlarımız. Kolay gelsin kardeşim. Fiyatlarımız böyle. Kolay gelsin, hayırlı işler. Sağ olun. Baklalar tam çorbalık olmuş. Karadutlar, çilekler, domatesler.
Çilek 150 efendim. Şeribaşı yerlidir onlar abla.
Şeri ne kadar?
Şeri 70.
Baklanın fiyatı ne kadar?
200.
Çok güzel ama baklalar.
Şahane abla.
Süper.
Eve bile aldım güzel beğenince.
Yok ben de alırım. <laughs> Kolay gelsin tekrardan. Hayırlı işler. Burada tekstil ürünleri var. Parça olarak satıyorlar. 50, 150 lira. Üst tişörtler var burada. 125 lira. Karşıda halı var. Halılar var. Bir tane çiçek de burada var arkadaşlar. Bir çiçekçi de burada var. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Fiyatlarımız böyle. Malkara Pazarı'nın güncel fiyatları böyle arkadaşlar. Halılar da yakından böyle. Bunlar makine yapılan halılardan.
Çok güzel halılar var. Fiyatlarınız ne kadar? Şu mesela. O değil, bu katlı olan.
Kaç metrekare olacak abla?
6.
6 metrekare 1100 lira olur.
1100 lira mı?
Evet.
4 metrekareler?
700. 700.
700, tamam. Böyle devam ediyor. Yorganlar var. Çok güzel yumuş yumuş. İnce yazlık pikeler. Yine halılar var burada da. Burada çantacımız var. Çantalar çok güzel. Şöyle. Çok güzel çantalar var. Çantalar çok güzeller. Burada tekstil ürünleri. Yazlık elbiseler çıkmaya başlamış. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.